Gördün mü abi? Çitin oraya sağlı.
Hazır, hazır, hazır.
70 tepesi. 70 tepesi. Mageler, cennetüllere hazır.
Hazır. Hazır.
Kitim. Kitim.
Bekle. Tek alacağım Asko'yu. Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna.
Geldim.
Night Blue, Night Blue, Night Blue. Aldım 10K.
Hazır.
70 tepesi.
Attım 10K.
70 tepesine zıpla olur torlu. Zıpla olur torlu. Devam et tepeye doğru git. Git git git, devam et, devam et. STR tak kılıç bas. Tepeye doğru yürü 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 yürü. Tek aldım Aydoğan'ımı. Yürü abi. Yürü full. Ben fullleyeceğim buramı. Durma. Durma durma. Sadece meç kes, meç kes, meç kes. Çektiğini kes. STR tak full STR'li oyna. Cennetül sevgi. Cennetül cenk. İç içe yürü, iç içe yürü, iç içe yürü. Sollu bilediğim yere hazır.
Hazır.
Abi zıpla olur torlu. Sağlı. Aynı zeden meç kes. Çıkma. STR bas. STR tak, STR tak. Tek aldım Asko'ya.
Çık çık çık.
Rus geldi.
Çık.
Çıkman lazım.
Ölebiliriz, ölebiliriz, ölebiliriz. Toplan kap. Arkana dön, arkana dön. Desin ben de. Yürü yürü yürü. Koş. Birliğe koş, birliğe koş. Abi kür alana dön, kür alana dön, kür alana dön. Kılıç bas. Tor attım. Şimdi yere vur. Torlu. Vur hepsi öldü. Vur aldım onka.
Kür 10.
Çok güzel. Devam et. Aynı zeden Majestiko. Aynı zeden devam et. Geri gel, geri gel, geri gel.
Tamam.
10K yok. 960.
Körler körler körler.
960.
Attım ben 10.
Güzel kür. Asko'ya kür aldım.
Atmadım.
Kılıç bas. Dön arkana tor attım. Şin. Diğere vur. Torlu. Hemen dön.
Kür.
Tiesa birli. Tor da ebeli. Birliğe vur. Aynı zeden ku ku ku'ya ku.
Öldü o.
Geri gel, geri gel. Kalkanta geri gel. Kalkanta geri gel. İç çek al. Acele etme. Blink'imiz var. Sollu yürü. Sollu yürü. Desin bandozda acele etme. Hazır.
At bu.
All des vur torlu bana. Ol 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 önünü uzat. Önünü uzat.
Çok güzel lan.
Uzat uzat uzat. Uzat uzat devam et. Uzat devam et. Uzat devam et. Ranger'ın varsa gerek yok. Devam et. Tara tara tara. Durma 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 durma. Oradan tarasana ileri doğru. Cennetül Baysal. Tor atacağım oraya. Arkamdaki okçulara bak. Toplanka bastım. Devam et ileri doğru. Tara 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 tara. Sadece tara.
Desler bende.
At Asko'ya devam et. Asko'yla oyna. Asko'yla oyna. At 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 at. At kür tek aldım ben ona. Kürü aldım Karmax'a. İsim ver, isim ver, isim ver.
Parmak sattı mı?
Torlu için. Atmadım tor gerek yok. Kür aldım Amine'ye.
Attım bir 10K.
Bıraktım. Toplanka basacağım. Aydoğan'ın kafasında kal.
Buraya geliyorum.
Desin ben de hazır. Bana doğru hazır. At bana des geç kafamda kal. Kafamda kal. Tor attım. Şimdi yere vur torlu. 960 devam et. Aynı zeden meç kes. Kür aldım Karmax'a. Dümdüz meç kes.
Evet.
Var herkes, var herkes. Megalim, megalim.
Beni gör, beni gör, beni gör, beni gör, beni gör.
Ne yaraları var?
Desin Aydoğan da hazır. Torum yok, torum yok baba. Torum yok hazır.
Hazır.
Bekle, bekle, bekle hazır. Yürü. Tor attım at. All this Aydoğan'a vur direkt torlu. Kür aldım Asko'ya.
Kürdeyim.
Çok çok güzel lan.
Lan mana yok.
Toplanka bastım. Bastım, bastım. 960 korkma. Hatamı telafi ettim demin ki.
Attım 10K'nı.
Evet devam et. İleri doğru meç kessene ileri doğru.
Mele var içimizde.
Yürü yürü gördüm gördüm.
Mele var.
Arkana dön arkana dön. Gör beni gör bandozu gör tek aldım mesela. At des bana. Tor attım. Önüne yere vur. Tor. Kür üstü oturdu. Sollu vur hepsi öldü.
Oo.
Bu da bandozun hediyesi. Adomana vurdu. İç kal acele etme bekle. Sollu ileri doğru bildiğim yere sağla hazır. Zıpla olur torlu abi.
Hazır.
Kılıç bas setere tak. Kür aldım Amine'ye. Çok güzel kür lan. Fulledim partiyi.
Yemez.
Tek aldım Amine'ye.
Mele de vurdum.
Dolaş yalnız tek var.
Var arkasında var.
Tamam, Desin Aydoğan da hazır.
Hazır görmüyorlar hazır.
Sağlı. Yürü yürü yürü. Hazır. Zıpla olur torlu.
Devam et, devam et. Çok güzel, çok güzel.
Devam et.
Daha hala var.
Sağlı yürü.
Sollu sollu bak. Sollu sollu. Karmax'a gel.
Solu solu yürü. Solu solu. Karmax da oyna.
Evet bak parti başkanı. Priest'e vur. Priest'e Michelangelo.
Evet. Kalanlar. Mono gördün mü? Mono gördün mü?
Evet.
Forma açtım.
Mageler hazır. Acele etme. 2 1 hazır. Solu zıpla olur torlu.
Attım 10K direkt.
Bıraktım, tek aldım sana. Toplan bastım, kalkan tak. Magene geri yürü. Magene geri yürü. Bastım bastım. Magene de çık. Önüne Z öne. Kafana tor attım. Dön kafana yere vur lan torlu.
Ver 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 Tom.
Dön Z öne, Z öne, Z öne.
Ölmeden attım tekniğini.
Attım attım. Tor attım vallahi. Öldür orayı.
Çok güzel lan.
Fulledim partiyi.
Attım 10K.
Çık geriye doğru. Durma durma durma.
Girişten vuruyorlar bak.
Magene çık, magene çık.
At çık. At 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 at.
Açılınca da Allah la ilahe. Sollu billi malis. Evet, koş sollu bildiğim yere. Tor attım. Solu şin. Yürü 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 yürü. Billi bırak. Desin ben de hazır. At des önüne eko vur torlu.
Koruma aç.
Sen vur, sen vur. Çok güzel oturdu vur. 960. 80 kilo dur atla. Sataniko, Sataniko malis. Evet. Toplanka bastım, çıkma. Joseph'e vursana. Joseph'e vur, kılıç bas. Joseph'e vur, bırakma. Saplı için tor attım. Dön oraya, tepeye yere vur. Hepsi öldü. Vur al. 960. Ya yemin ederim var ya, aldım o kadar. Çok iyi amına koyayım. Kür aldım mesela.
Gel değil.
Ben Sataniko'yu bırakın.
Birle birle birle.
Devam devam.
Mage gibi kesiyoruz meleği amına koyayım.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Life attım. Önün önün bak, kurban olayım, gör beni. W yap, gördü bak, Aydoğan emmim gördü sollu.
Evet evet. Hazır.
Tam ağacın içi, gördün mü abi?
Evet.
Hazır. Abi zıpla sollu olur torlu.
Of Burak çok güzel vur. Ölümüne vur. Of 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 of.
Devam et. Devam et. DC bitiyor, W yap geri gel. W yap geri gel. Moso yürü. Gör beni, hızlı yürü. STR'de kılıç bas. Evet, yürü yürü. Ölmeyin lan.
Durma bak arkamı
Hazır.
Ölmeyin lan, çok iyi çok iyi. Desin ben de hazır.
ele getirin. Koruma açtım bak arkama ele gel.
At des vur önün torlu. Sağlı uzat. Aynı Z'den meş kes.
Arkam beni.
Meş kes.
Durma durma durma.
Meş kes. Yürü ileri yürü. Engine'in varsa bas.
Vurduğun yere koş.
Engine'in varsa bas. Fullledim ben partiyi. Devam et. Fullledim ben partiyi. Sollu mageleri gördün mü? Önümüz bak sollu. Bahçe.
Evet.
Hazır.
Hazır.
Zıpla olur torlu abi. Bir parti. Kes kes, sıkıntı yok. Devam et. İçinde kalan Billy Twin Light. Arkana dön Billy Kraki'ye vur. Kraki'ye vur. Aldım o kadar.
Kırdı beni. Beni kırdı.
Çıkma çıkma. Ölmezsin ölmezsin ölmezsin.
Hemen Barbarona vurdu.
Life attım.
Des de
Tamam yürü yürü yürü
Yürüyeceğim, yürüyeceğim,
geldi bak.
sen yürü yürü yürü.
yürüyeceğim.
Biliyorum biliyorum. Yürü. Sağlı vuracaklar yürü.
Hazır.
Hazır. Koş koş hazır. At de Saydoğan'a vur direkt torlu sollu ileri uzat. Kalanları kes.
Sik.
Kalanları kes. Kalanları kes. No problem. Önündeki meleğe koş. Arkadaki Yeto'ya git vur. Yeto'ya git vur. Malis. Yeto'ya git vur. Vur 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 vur. Devam et tepeye doğru Allah'a gel. Devam et sen içini tara tara.
Ha tamam onların gibi iş.
Sağ mageleri gördün. Küçülmüş desin Aydoğan da hazır.
Hazır.
Futbol vur torlu.
Aman.
Devam et. Devam et ileri. Parlayanlara koş abi sollu.
Kuleye vurdum yanlış.
İleri yürü ileri tor attım. Yere vur tor. Bu. Aldım oka. Çıkma. Çıkma devam et. Çıkma devam et. Devam et. Devam et. Tamam. Norte'lere Norte'lere.
Niye kere vurdum? Öldüm.
Tamam devam et. Hemen içinde kalan Marva Marva Marva.
Öldüler Marva'ya
Sağla yürü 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 yürü. Desin ben de hazır. Hazır. Atles birliğe vur. Atles birliğe vur. Tor attım. Sollu önüne uzat sollu. Kür gelmedi. Vur vur. Raconu tut vur. Raconu tut vur. Raconu tut vur. Tamam öldü birliğe vur. Kreja. Tamam W yap gel sollu Mono'ya dön. Hazır hazır hazır.
Meç önü.
At bana siktim vur. At bana siktim vur. At bana siktim vur. Koş koş koş. Siktim vur. Siktim yedi. Bırakma. Tamam gel sağlı.
Bul beni gör.
Gördüm.
Kanka
Desin
Gel gel.
long çok iyi.
ve selam da hazır. Yürü yürü yürü.
Long'a gidelim.
Önüne önüne hazır. Tor attım vur direkt yor.
Girdim meşlerine.
Torlu yere vur.
Bıraktım. Devam et. S'den Z tara içinden. Z tara çık. Sağ. Kovalama dön birliğe vur. Dön arabaya vur süperli. Mayıcı kovalama tor attım. Dön kafana şimdi yere vur. Torlu kürüstü oturdu vur. Aldım 10K'da. Çıkma hep söyleyecek vur. Esim ben de hazır. Ama Magesi bir link attı. Koş Mage'ye. Arabaya koşma, arabaya koşma. Bırak.
Bak meç geliyor, meç geliyor.
Evet sollu desin Aydan da yürü hazır.
Hazır.
Abi zıpla olur sollu.
Attım anka.
Kitim ya.
Sağ. Yürü Marva'ya vur DB'li.
Evet.
10K basacağım. Aldım 10K.
Kapısı kadar bak atar mısın?
Kılıç sil, kılıç sil.
Tamam. Evet su geldi.
Suya hazır.
Sağlı oyna.
Sağlı oyna, sağlı oyna. Git birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur.
Evet hazır.
Bekle bekle. Şimdi.
Hazır.
Döndü.
Bekle oyna oyna oyna. Şimdi zıpla olur torlu. Aldım 10K. Almadım almadım almadım. Sen alırsın 960. Gör hemen beni gör, beni gör, beni gör, beni gör. Bırak bırak şimdi. Gel gel beni gör, beni gör. Bak önümüzde adam var gel. At des devam et benimle gel. Gel gel önüne tor attım. Bekle bekle şimdi. Yürü al kanka yere vur torlu. Tamam içinde kalan hemen yeni birli Malis. Hemen yeni birli Zendra. Zendra'ya devam et Malis.
Dönünce at, dönünce at. Dönünce at bana gel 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 gel.
Yürü tara tara tara. Blink var mı abi?
Yok.
Koş solu tor attım. Git yere vur oraya torlu. Git yere vur. Git yere vur. Adam tekliyorlar. Git. Life attım askıya.
Tek başına kestim.
Helal olsun.
Tamam devam et. Tamam geri dön.
Helal olsun dayı oğlum.
Harbiden tek kesiyorsun ha.
Vallahi iki eko vurdum öldü.
Koca taş yaktı askı. <laughs> Gel aga sollu.
Ben de 2 kill almışım orada. Niye öyle diyorsun?
Gel abi.
Ben de aldım ama.
Tam sonradan vurdun.
Daha uzun zamandır herkes 100 kill üstü aldı yalnız ha. Bayağı iyi.
Ben
Adamlar nerede?
73 falandı. Şu anda 83.
Aynen.
Yapma.
Kanka bir dakika kalmış. Yes.
Bir daha bitti kanka.
Valla 30K kasmışız lan.